Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün tarihlerden 22 Şubat Pazar günü neredeyiz? Yine Kartal Otopazarı'ndayız. Sağlığımız el verdiği sürece ne dedik? Her hafta geleceğiz. Sizlere araç çekimlerini yapacağız. Videolarımızı aktaracağız dedik. Ama sizlerden biliyorsunuz bir ricamız var. 1000 aboneye geçmemiz lazım arkadaşlar. Farkındaysanız her hafta düzenli olarak buraya geliyorum. Yağmur kış demeden ki şu anda yağmur yağıyor. Bir emeğin karşılığı olsun istiyorum. Bu emeğin karşılığını da verirseniz sizler için teşekkür ederim. 1000 aboneye geçelim. Şimdi hadi gelin bakalım pazarın durumu nasıl? İnsan kalabalıklığı var mı? Araç kalabalıklığı var mı? Piyasada bir hareketlik var mı? Gelin hep beraber görelim. 9 model dizel manuel Fiat Egea var arkadaşlar. Araç 209.000 kilometre, 699.000 TL satıcımız fiyat yazmış. Eksper bilgisi bu şekilde aracın. Hemen aracın dış görsellerini sizlere gösterelim. Şu havuz içi bile almaya kalksanız şu an arkadaşlar 1000-1500 arası bir şey havuz içi paspas. Onların bile fiyatları uçmuş durumda.
Hoş gelmişsiniz. Buralara gelemediniz. Ben hep buradayım. Yok, ben hep buradayım. Abi ne yapıyorsun?
Evet, ilgilenen arkadaşlar ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. 1974 model ilk sahibinden sadece 49.000 kilometrede Volkswagen 1303 arkadaşlar. Tosbağa namı değer. İlk sahibinden 1.6 motor benzinli denmiş. Hemen şu şekilde gösterelim. Üzerinde orijinal jant ve kapakları mevcut. Şu şekilde sizlere gösterelim. İlk plakası üzerinde arkadaşlar aracın. Şöyle gösterelim bakın.
Alacağım kafeye koyacağım. Reklam olur. Nereye koyarsam koy. Bu güzel bir restoran reklam amaçlı istediğin kadar kullan.
İlgilenen arkadaşlar
80'e çıkıyor mu?
ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. 2008 model Renault Clio Sembol arkadaşlar. 1.4 16 var. 250.000 kilometrede 450.000 TL fiyatı mevcut. Fakat bu araç otomatik vites bir araç. Benzin LPG'li ekstrem paketlenmiş. Aracın hemen iç görsellerini sizlere göstereyim.
Vardı bende bir tane uygun Clio. Telefonumu yıktı, çıkardı, hala arıyorlar beni. Bak, internete koydum, burada 3 lira yukarı çıkardı. Kim arıyor ya?
İlgilenen arkadaşlar ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. 2018 model Ford Courier 1.5 dizel arkadaşlar. Titanium Plus 210.000 kilometrede 625.000 TL bu aracın fiyatı mevcut. İletişim bilgileri aracın bu şekilde. Hadi gelin şimdi sizlere aracın içini gösterelim. Araç çift sürgü arkadaşlar. İlgilenen kişiler ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. 2009 model 1.6 motor Nissan Note arkadaşlar. 229.000 kilometrede otomatik vites bir araç 630.000 TL. Bu aracın fiyatı mevcut. Aracın hemen sizlere iç kısımlarını gösterelim. Çocuklu ailelerseniz veya uzun yola gidiyorsanız burada yemeğinizi yiyeceğiniz tablolarda mevcut. Evet, orada bir pazarlık dönüyor. Hadi bir oraya gidelim. Evet, bir Megane'ımız var. Abilerimiz burada bir pazarlığa tutuştular.
Yok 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 daha yok.
Araç 2005 model Renault Megane arkadaşlar.
220.
1.5 dizel.
25, 25, 25, 25, 25 ekspere giderim.
Ya 220.
Abi 25 olsun hayırlı.
Abi bir dakika, kanalıma özel arayı buluyorum. Kaç dediniz?
25, 27 buçuk dedi. Ben de 25 dedim, tamam bitti.
Yo yo daha yo yo
Pazarlık bitti.
400 bak 455 220 veriyor, 225 veriyor.
430'dan aşağıda zaten vermeyecektim.
Diyoruz ki
400'ün.
20 verdim. Sen dedin ki 27 buçuk deyince ben de 25 olsun dedim.
4 20 verirsin bak. 27 buçuk, 27 buçuk.
Daha gerek yok.
Yok abi 25 olursa olsun.
26'ya bitirelim.
Yo yo
La abi 27 miyik biz ya?
Ha?
Bırak vallahi.
26'ya bitirelim.
Olsun o zaman ya.
<laughs> Bitirelim.
ben o
Abi 1 lira nedir ya?
Hava soğuk, hadi üşüme sen de.
Yok abi.
<laughs>
2'den 25 bin lira abi. Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
25 25'e bitti.
Kaça bitirdik? İyi hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Hadi, şimdi arabayı alıyoruz.
Heh.
Eksper,
Evet, alana da satana da hayırlı olsun.
abi ekspere götürelim.
Diyorum ki ya diyorum bu soğukta niye bekliyorum? Ver gitsin, sonuçta 3'e 5'e bakmayacağım bazı şeylerde. Tekrardan hayırlı olsun hem alıcı için hem satıcı için. Pazarın genel durumunu gösterecek olursak tabii ki de geçen haftalara göre bir boşluk var arkadaşlar. Ama alıcılar tabii ki de gelmeye başladı diyebiliriz. Ama hava soğukluğundan dolayı tabii insanlar bazen üşenebiliyor. Peki bizim buradaki görevimiz ne? Böyle durumlarda, böyle havalarda gelemediğiniz zaman sizlere bu videoları aktarabilmek. O yüzden ne diyoruz? YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyor ve videomuza devam ediyoruz. Karşımızda 1992 model Renault Flash. Motoru iyi demiş satıcımız. 135.000 TL bu aracın fiyatı mevcut. Ama satıcımız diyor ki senden arayan gerçek alıcılara ben bu rakamı en son olarak 125.000 lira yaparım diyor. Bu aracın ön camları otomatik arkadaşlar. Ön lastikler sıfır, muayenesi sıfır. LPG süresi de devam ediyor demiş. İletişim bilgisi de bu üzerinde. Zaten her hafta olduğu gibi söylüyorum. Genellikle eski model araçlarda eğer bir arabayı muayene yapılmışsa o arabanın tüm eksikleri yapılmıştır arkadaşlar. Bunlar 1.7 ama çok fena kaçıyor. Onu size söyleyebilirim. Ayrıca içeride bakın cikleleri falan mevcut. Hemen şöyle arka görsellerini de sizlere göstereyim. Bu araçların kıymetlerini bilenler için gerçekten paha biçilemez bir araç. Güzel bir araç.
Ne dedik? İlgilenen arkadaşlar ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. Karşımızda Skoda Octavia 1.9 motor 2004 model dizel arkadaşlar. 380.000 kilometrede 289.750 TL'de satıcımız fiyat yazmış. Şimdi bana sorarsanız Tofaşlara veya işte eski araçlara, 90 küsürlü araçlara bu fiyatları istiyorlar. Yani 380.000 kilometre normal mi? Yaşına ve yılına göre normal arkadaşlar. Hani bakımlarını düzgün yaptığınız bir aracı uzun süreli de kullanabilirsiniz. Şöyle örnek verebilirim. Mesela ticari taksiler dediğim gibi belli başlı araçlarda 600 bin, 700 bin, 800 bin, 1 milyon deviren bile var. O yüzden bu araca binmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Bu veya başka bir araç. Sadece bu araç için konuşmayayım. Bir de 1.9 motor olduğu için en azından yol performansı da diğer araçlara göre gayet iyi. Satıcımız bu aracı 280 bin liraya kadar verecek arkadaşlar. İlgilenen kişiler ne diyoruz? Şu ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. Karşımızda 2020 model Renault Megane arkadaşlar. 1.3 TC benzinli. 140 beygir, 161 bin kilometrede 1 milyon 130 bin TL fiyatı mevcut. Hatasız boyasız demiş satıcımız. Ne demiştik en son rakam?
1090 abi.
1 milyon 90 bin liraya kadar. Bu da sadece kanalımıza özel. Yani araç satıcısı aradığınız zaman arabamı satıyorum kanalından ben sizi gördüm ulaştım demeniz yeterli. Bu araç manuel vites bir araç ve hala üzerinde jelatinleri duruyor.
İlk sahibinden yetkili servis bakımı. Kasko.
Hemen şöyle zaten araç kendini belli ediyor arkadaşlar. Hemen aracın diğer tarafını da sizlere göstereyim. Ne diyoruz? İlgilenen arkadaşlar ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. Bu arada ekspertiz bilgisini de şu şekilde sizlere göstereyim. Buradan bakabilirsiniz. Karşımızda 2011 model Ford Coronet. Bu araç 90'lık arkadaşlar. GLX kasa. 255 bin kilometrede 625 bin TL bu aracın rakamı mevcut. 1.8 motor. Hatasız demiş. Full bakımlı 50. özel paket diye satıcımız belirtmiş. Zaten şurada Ford Otosan'ın da etiketi mevcut. 50. yıl paketi.
Hemen sizlere aracın iç aksamlarını göstereyim. Şurada yağ bakımları yapılmış. Bunların görselleri mevcut. Koltuklarında falan herhangi bir deforme yok. Burada da meşhur havuz içi paspasımız mevcut. Araç temizlik konusunda arkadaşlar temiz, düzgün. Zaten 55 plaka Samsun Ordu taraflarında bu araçlar da çok kullanılıyor. Ayrıca arka park sensörleri araçta mevcut. Çift sürgülü bir araç. İlgilenen kişiler ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. 2022 model Kia Stonic otomatik vites, hatasız boyasız bir araç. 28.000 kilometrede arkadaşlar. Kol paket. Yani şuradan aracın dış görsellerini göstereyim. Aracın iletişim bilgisini sizlere göstereyim. Hadi gelin şimdi aracın içine geçelim. İlgilenen arkadaşlar ilandaki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. 2022 model 105.000 kilometrede Kia Rio 1.4 benzin otomatik 1.095.000 TL bu aracın fiyatı mevcut. Komple servis bakımda uzatılmış garanti diyor arkadaşlar. Yani şöyle aracın dış görsellerini sizlere alayım. Bazen şu paspasın altında jelatin oluyor. Bakalım bunda var mı? Vallahi var. Evet. <laughs> Belli başlı noktalarında jelatinler oluyor arkadaşlar. Hemen şu şekilde. <coughs> Kusura bakmayın. Evet, İlgilenen arkadaşlar ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. Bu araba reklam gibi olacak ama Kuzey Güney dizisinde biraz ünlendi, komiser arabası diyebiliriz. Araç 2012 model Renault Megane arkadaşlar. 158.000 kilometrede dizel, privilej paket, full artı full, manuel vites bir araç. Muayenesi de yeniymiş arkadaşlar. Trigger'i de yeniymiş. 735.000 TL fiyatı mevcut. 10.000 TL aşağı bir pazarlık aldık. 725.000 TL satıcımız bu aracı verecek. Hemen aracın şöyle iç görsellerini de sizlere alayım.
Koltuklarında herhangi bir hasar falan söz konusu değil. Arka park sensörleri de ekstradan yapılmış. İlgilenen arkadaşlar ilan üzerindeki numaradan satıcıyla irtibat kurabilir. Karşımıza 2010 model Renault Trafic. 354.000 kilometrede 515.000 TL aracın fiyatı yazılmış. Değişen yok. Bir parça boyalı, 4 lastik yeni, bakımlı, masrafsız ve yük görmemiş diye satıcımız belirtmiş. İletişim numarası bu şekilde arkadaşlar. 354.000'de 515.000 TL bu aracın fiyatı mevcut. Şu şekilde aracın içlerini size göstereyim arkadaşlar. Evet, buradan da anlayabiliyorsunuz. Zaten bu araba yük görse her yeri çizik içerisinde olur. Saçların içerisinde, ama bunda böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Tek sırada koltuğu mevcut. 3, 4, 5 artı 1. Arkayı doldur. İstediğin yere git bu arabayla. İletişim için numaradan satıcıyla irtibata geçebilirsiniz. 2022 model 85.000 kilometrede Kia Rio 1.080.000 TL fiyatı mevcut aracın. Bir parça boya var demiş satıcımız. Aracın iç kısımlarını size göstereyim. En sevdiğim renk bu arabanın bu rengi. Açık konuşayım. Zaten kendini biraz belli ediyor. Evet, iletişim numarası üzerinde satıcıyla irtibat kurabilirsiniz. Evet, saatimiz şaşmadı. Her hafta olduğu gibi saat 9'da buraya geldim arkadaşlar. Şu an saat 11.30.
Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere video çekimi yapmaya, arabaları aktarmaya çalıştım. Fırsat arabalarını bulmaya çalıştım. Ama sizlerden ricam ne dedim? Bunun bir karşılığı olsun artık arkadaşlar. Emeğimin karşılığı olsun. Abone değilseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca burada çekilen araçların biz satıcılardan izin alarak çekerek sizlere aktarıyoruz. Çektiğimiz araçların hepsi izin alarak çekilmiştir. İzin alınmayan hiçbir aracı da çekip sizlere paylaşmıyoruz. Bunun da altını çizelim. Bazen soruyorsunuz bu aracı niye çekmedin, bu aracı niye çekmedin? Adam çekilmesini istemeyebiliyor. Paylaşılmasını istemeyebiliyor. Ona saygı gösteriyoruz. O yüzden sizlere bunları aktaramıyoruz. Ne dedik? Bir sonraki hafta sağlığımızda problem olmadığı sürece görüşmek üzere diyor. Abone olmayı tekrardan unutmayın diyor. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.